Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends'i iki, ikincisi çıkmadı. O yüzden bir kere daha oynayacağım. Yanımda ama bu sefer başka bir misafirim var. Diğer kuzenim. Benim hep bizim apartman komple sülale valla. O da yanımda, ismi Stargirls, yani süper kızlar. Yanımda yine her zamanki gibi kardeşim var. Eymen Ünal. on iki otuz beş, oradan öğrenebilirsiniz. Ee, neyse hadi gidelim. Bugün yine Rainbow Friends'e gireceğiz. Yani gökkuşağı arkadaşları. Koş koş koş. Dairenin içinde kalman yetiyor Zeynep'ciğim.
<clears throat> Bu arada ben sizlere kendimi tanıtamadım. Adım Zeynep. Yine Ünal ailesi olduğumuz için e, hepimizin adı Ünal olduğu için Zeynep Ünal benimki de.
Benim de soyadım Ünal. Onu söylemedim size ben. <laughs> Zeynep şu anda çok şaş şaşırdı. Sen nasıl söylemez?
Ben şu anda bir kanal olduğunu yeni duydum.
Aynen, daha yeni duydu. Çünkü daha yeni geldi evime.
Ben yıllar önce de geldim ya.
Yıllar önce. Da o oyun kurmadım ki. Bu sene kurdum. Pardon, bu ay. Ama o kadar da beğenim yok. Oyun başlıyormuş.
Ben de yarısı.
Zeynep'i sevenler abone olsun.
Ben neredeyim?
Bu arada Eymen Ünal'ı ve Esma Ünal'ı takip et, takip etmeyi unutmayın. Abone olun, like atın.
Kız benim yerime istekli davranıyor. Sana da açalım mı bir tane YouTube kanalı?
Yok, ben öyle şeylere gelemem.
<laughs>
Millet YouTube'un kölesi olmuş.
Millet YouTube'un kölesi olmuş da video çekerken iyi diyor. Neyse devam.
Birisini çektiler, aldılar.
Aa, çocuğu çekiyor biri.
Acaba kim mi?
Onu blue yaptı galiba.
Hadi dans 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 dans.
Hoş geldin, yardım ihtiyacım var.
Hadi adam hocamın adamın koca kafası beni kapat.
Bu blokları mı toplayacağız?
Evet.
Aynen.
Daha yeni öğrenmedim mi?
Tamam. Şimdi.
Blokların düştü.
Bloklarım düştü.
Topla hadi sen topla.
Tek yapman gereken onları bulmak ve geri koymak. Bol şans.
Arkadaşlar şu anda hepimiz çok heyecanlıyız.
Hadi hadi hızlı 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 hızlı.
Kutuya girdin.
Kutuları ben almam lazım. Benim almam lazım en çok. Sanki her an blue çıkacakmışçasına.
Saldırın.
Hayır, ben alacağım. Dış. Aa, alamadım.
Hücum.
Alamadım.
Hücum.
Arkadaşlar bu arada hepimiz şu anda çok tedirginiz.
Hepimiz şu anda çok tedirginiz diyor Zeynep. Ankara'dan Zeynep.
Bir tane tane.
Şaka şaka, Zeynep Ankara'dan değil, yanımdan.
Şu an üst kata çıkıyorum.
Üst katta Rainbow olabilir. Dikkat et. Şaka şaka. Şaka şaka.
Yok.
Ben oradan geldim zaten.
Ben de.
Burada bir çimenli bir yol var.
Geç geç.
Burada bir tane kapı var.
E geç tamam ya.
Orada saklanabiliyorsun. Geç oraya geç.
Al al. Ne yapıyorsun?
Aa, merhaba.
Tamam, saklanın. Saklanacaksınız mı böyle?
Hayır de Zeynep sağ kullanıyor. Çünkü korkak.
Ben saklanırım çünkü hemen yakalanıyorum.
Aa geldi Blue.
Nerede?
Burada.
Burada aynen. Hem de şeyde. Ana yerde.
Ben onun arkadaşıyım. Ben de Blue'yum. Beni de yakalamaz değil mi?
Şimdi kutudan çıksam. Eymen!
<gasps>
Eymen'in görünüşü çok garipti.
Eymen artık bizi izleyeceğin, kusura bakma. <laughs> Artistlik yapmayacaktın. Zeynep yanlışlıkla öldü, sen bilerek öldün.
Ezman gizliyim ben.
Aynen, video çekili. N X diye bir şey var acaba.
Bu arada arkadaşlar kapı, ee, kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Beğenmeyi de unutmasınlar değil mi Zeynepciğim?
Evet, beğenin.
Ne yapsınlar? Beğenmesinler de yorum atsın.
Yeni açtılar. Yani acıyın. Acınır bu çocuklara.
Eymen senin yerine oynuyor, farkında mısın?
Hevesliler. Lan!
Öldürmeye çalışıyor. Kapan kapan.
Hadi gel. Hadi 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 hadi. Geçmiş olsun.
Oh. Kızı kurtardık ha.
Be be be.
Ya!
O nasıl
Eymen!
nasıl görmedi?
Blue e, kardeşim öldü ya. Zeynep'i öldürmeye çalışıyor. Ya Eymen!
Doğru.
Şu anda Eymen bizi dövmeye çalışıyor resmen. Eymen izleyeceksin artık. Ölmeseydin. Artistlik yaptım. Ben de Blue'yum falan dedin. Blue'muşsun işte. Yedi seni Hamdi'ye. Gel gel, burada Blue yok.
Tamam. Ya Eymen!
Kapan kapan kapan. Kapan. Ben sana kapan dedim bak. Geldi Blue hanım. Pardon, bu B'ydi değil mi? Ko- şunun koşuşuna bak.
Blue şu anda yukarı çıktı.
Bir şey diyeceğim. Şunun koşuşuna bakar mısın? Çok tatlı değil mi ya?
<laughs> Evet.
Koş çok tatlı ya. Resmen duvarıma asacağım. Aa, aldı çocuk. Elimden aldı çocuk. Sonuncuyu götürüyorlar. Zeynep koş.
Bu arada ben hiç blok toplayamadım ha.
Ben ben dört tane topladım. Onları da koydum zaten. Şimdi bir tane kaldı şu çocukta. Spider-Man Umut.
Bir dakika, şu anda Blue burada mı?
Bu çocuğun neresi Spider-Man? Evet burada. O sesi duyuyorsan spoil e, Blue şu anda ayakta. Sizi arıyor demektir. O Blue'nun neredesiniz demesi. Neredesiniz deyip deyip duyuyor. Heh, sonunda. Sonunda.
Sağ ol.
Sağ ol ya.
Teşekkür Esma. Bir şey diyeceğim. Videoyu kapatır mısın?
Nedenmiş?
Zeynep ölünce hemen çıkıyor. Ben ölünce çıkmıyor.
Aa, arkadaşlar şu anda yeşil bir...
Sen bilerek öldün. Gerçekten de yeşil geldi arkadaşlar. Kollarına bakar mısın? Üç tanecik eli var.
Esma ya.
Evet, şimdi green'e geldik.
Bir dakika, yukarı nasıl kaldırabilirim kendimi?
Kendini yukarı şuna basacaksın. C'ye.
Hayır hayır. Şu değil ya. Görüntümü nasıl yukarıdan yapabilirim?
Mouse da oluyor o. Mouse'un Eymen mouse'u getirmeli. Ee, yeşil körden bahsediyor. Yeşil zaten kör ama dalga geçemezsin onunla. Diğer videomda da söyledim zaten. Körlük kötü bir şeydir.
Şimdi gidiyoruz.
İnsanları kıyaslayamazsın. Aynen gidelim. Her an green çıkabilir. Green kör, o yüzden sen istediğini giy. Oy oy. Ölümden döndüm.
Nasıl?
<laughs> Buraya atladım hem de.
Bizi green Bizi green kovalamıyor muydu?
Green de kovalıyor, Blue da kovalıyor. İkisi de var artık. İki tane canavarımız var. Tebrikler. Blue geliyor. Green bir yerden çıkacak bir his var içimde.
Blue'yu gördüm arkadaşlar. Yukarı çıkıyor. Yukarı kimse çıkmasın. Bunu tavsiye ederim.
Ben yukarıdayım. Ve Green her an buradan gelebilir.
Geldi bile.
Green, green.
Ha.
Green yeşil.
Ana sınıfında öğrettiler bize.
Aferin yavruma. Allah'ım yarabbim. Bana yavrum dedirtiyor ya. Bu canavarın şakası yok.
Gerçekten kör ama iyi güzel öldürüyor.
O kör değil ki.
Kör ya.
Blue kör değil, green.
İşte green.
Green'den mi bahsediyorsun?
Hı hı.
Öldün mü sen?
Eymen Blue'da öldü ya.
Aa, e ondan beri hiç oynamıyor bu.
Oynayamıyor.
Niye?
İlk başta ölen bir diğer seviyeye gelemez ki.
Niye? Aa, mısır patlatma makinesi var arkadaşlar.
Sonuncuyu ben koydum.
Bizim ne bulmamız gerekiyordu?
Yemek.
Arkadaşlar.
Turuncu geliyor. Orange. İngilizcesi olanlar bilir. Diğer bölümünde pink, bir de şey gelecekmiş. Yellow.
Bu arada bu tarzda korkutucu videoların ya da Roblox'la ilgili olan videoların gelmesi...
Roblox'a ilgili videolar çekiyorum ama korkutucu videolara pek alışık değilim canım.
Tamam, yine de bu videoların yeniden gelmesi için kanala lütfen abone olun. Yüz kere söyledim ama
Olmazlar. Zeynep şu anda ağlıyor. Lütfen abone olun arkadaşlar.
olmasınlar. Öyle.
Olmasınlar diyor. Küstüm onlarla diyor. Bu gece son gece.
Bu arada arkadaşlar aramızda en küçük şu anda Eymen.
Ve az önce öldü.
Evet. Kaç yaşında olduğunu da söyleyeyim. yedi yaşında.
Sekize gidiyorum.
sekize girdin. Girdi mi?
sekize girdi. Ben on yaşındayım.
Tamam. O sekiz yaşında.
Hadi hep, hep birlikte birbirimizi ifşalayalım.
Ana! Bak. Ya Eymen. Benimkini oynamak ister misin?
Hı hı.
Ah. Evet arkadaşlar, şu anda benimkini Eymen aldı.
Sen hiç oynayamıyorsun çünkü. Yes.
Eymen benim yerime oynayacak.
Mor, mor canavarı göstereyim size arkadaşlar.
Aslı
Bu morda taktik şu. Şuralardan geçiyorsun, yakalayamıyor. Taktiği ben size gösterdim. Artık morda beklemek zorunda değilsiniz. Mor geldi mi direkt oradan geçin.
Aa bak. Orada mor. Hayır, mor yok, hemen geç. Direkt oradan geç.
Ben.
Arkadaşlar şu anda Eymen çok üzüldüğü için oynadığımı ona verdim.
Ona verdi. Oyun şansını ona verdi.
Eymen şuraya bak. Resim var. Blue'nun.
Diyor ki mavinin ilk arkadaşı.
Evet, Blue'nun
Mavinin ilk arkadaşı.
Blue mavi. Mavinin ilk arkadaşını galiba mavi yiyor. Açlıktan. Hikaye öyle kalıyor.
Şu anda arkadaşlar garip garip sesler geliyor.
Birincisi Blue'nun, diğeri de Green'in şeyi.
Umarım
Şeyin, e, Orange'ın sesi böyle ateş. Ateş yanınca hani böyle yangın sesi çıkar ya.
çıtır çıtır.
Her an blue gelebilir.
Çıkamıyor musun? Yok. Dans yapıyor.
Aha, orange geldi. Böyle bir ses çıkıyor işte.
Bak dans yapıyor.
Bakabilir miyim orange'a?
Morun bir gelme sesi yok.
Olmuş. Bak birazdan gelecek bak bak. Bak geliyor.
Turuncu yemeği unutmuş.
Bak. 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 Bak gelecek.
Spiderman unut geliyor.
Bak bak. Gelecek şimdi. Gel hadi ya. Gel hadi. Bak. Ha bak.
Orange geldi.
Arkadaşlar orange çok garip.
Çok korkutucu, garip. Ya Orange en küçükler aralarında biliyor musun?
Aslında biraz da tatlılar.
En çok en favorim Blue. Blue'nun gözü kör olduğu için ilk bir gözü kör. Ama di diğeri görüyor. Green'in de hepsi kör gözü ama Blue ama aynen ama Blue daha tatlı.
Ama yine de önünü görebiliyor.
Daha tatlı böyle Blue'da bir şey hissediyorum.
Gelsin.
Maviliğini çok sevdim ben Blue'nun. En sevdiğim renk turkuaz ve mavi tonları.
Arkadaşlar şu anda ışıklar söndü.
Aha şimdi neler oluyor? What? Ne? Makine iyi mi? Görmek için çok kana... Ne dedi? Görmek için çok lazım bir şey falan filan dedi.
Bir şey bile okuyamıyoruz.
Bana bilmişlik taslayanlara buradan selam olsun.
Dans yapacağım. Hadi dans yapalım. Hadi dans yapalım. Dans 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 dans. Dans yapayım mı Esma?
Eymen, Zeynep oynasın mı?
Esma sana dans yapayım mı?
Tamam, Zeynep oynasın mı?
Niye?
Zeynep sen hiç oynamadın. Biz bunu iki kere bitirdik. Altı kere bitirdik.
Ben, ben iki kere bitirdim.
Yalan atma Eymen, ver.
Orada yazıyor altta bile.
Eymen çocuğa ver.
Öf. Ben de burada o yazayım.
Neyse arkadaşlar böyle devam ediyor işte.
Oo bacaklarım ısınmış.
Kim bilir belki de sonra bir şeyler olur falan filan.
Aa ben bu bölümden korkuyorum.
Mutlaka mu Abi çok hızlı yazılar yazıyorlar. Ben burada konuşurken hem onlara yetişemiyorum. Şuradan fenerimi alacağım. Zeynep fener al canım. Fener al.
Evet bas. on üç taşım aydınlatıyor. Hayır ya. Bak. Bak. Nasıl?
Kutuya gir, kutuya gir bari.
Tamam.
Burada girme, buraya gireyim falan geliyor. Burada danslar ediyor. Ay turuncu geldi sandım.
Arkadaşlar şu anda her taraf o kadar karanlık ki.
Ay green. Green. Green gel bile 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 gel bile bile bile. Arkadaşlar Green yanımda. Çok gerginim. Beni yakalarsa, dolaptan çıkartırsa.
Bir şey diyeceğim, sen şurada mısın? Ha?
Gireyim mi?
Orada değilim. Ben başka bir yerdeyim. Ben şu anda oradan gir, oradan gir. Dümdüz git. Sakın gelme, sakın gelme. Green geliyor. Çıkacak buradan. Kaç, kaç.
Beni kutudayken göremez diyordun.
Kutudayken de yakalayabiliyor o. Kör zaten. Oraya git. Şuradaki araya gir. Kutudan çık, öyle git. Hayır hayır hayır, çıkma çıkma ya da. Çıkma ya da. Gir gir. Eğil gir. Eğil gir. Hayır. Açma açma sakın. Açma açma açma. Hiçbir şey de dokunma. Green'den kurtulduysan açma. Turuncu yakalayacaktı seni az kalsın.
Buraya geri gelir mi?
Onu Allah bilir. Ee, yok. Turuncu bir kere geliyor, bir daha da gelmiyor. Eğil gir. Tamam. Orada da güvenlisin.
Kimse gelemez mi?
Son aa, beş tane kalmış.
Ne oldu?
Elimi çekiyor.
Bir tek şu anda Panda Silip diye bir oynuyor. Bir de ben böyle geziniyorum boş boş işte.
Kamera.
Ah, ah. Aa, yırttım. Ben bugünlerde her şeyi ucuz yırtıyorum ha. Vallahi ben bazı şeyleri çok ucuz yırtıyorum.
Blue'nun üstüne düşmeler. Green'in...
Az önce arkadaşlar önümden Blue düş geldi.
Aa ben şeyin nerede olduğunu gördüm Green'in.
Abi Green benim yanımda.
Evet. Görüyorum.
Korkuyorum.
Ve götü var.
Canlı yayındayız, farkında mısın?
Hı hı.
Sabotaj. Blue yanımda. Blue ile Green şu an, Blue yukarı koştu.
Sabotaj.
Green şu anda orada duruyor.
Zeynep orada çıkabilirsin.
Hayır çıkmasın.
Ah. Şu anda Orange geliyor.
Hepsi bir arada. Hepsi yukarı çıktı. Sakın yukarı gitmeyin.
Orange geliyor.
Orange geliyor ama sen dolaptasın veya oradasın ya.
Ucuz atlattım.
Ya sen her
Sakın çıkma, sakın çıkma. Çıkma, çıkma.
Çıkacağım, kutuyu alacağım.
Çıkma.
Niye? Çıkayım ya.
Hayır çıkma.
Niye?
Kızım çıkma, ben bile çıkmıyorum. Ne diyorsun sen? Ateşler sönsün, güvenliğin tamamen kanıtlansın öyle.
Hı.
Tamam artık çıkabilirsin.
finalde Zeynep ölecek hissedebiliyorum.
Finalde neden Zeynep? Ay Green. Ya ben niye hep ölümden donuyorum?
Hayır, hayır. Hadi öl, hadi öl.
Şimdi bir de Rumel Fatiha. Blue geliyormuş, mor falan geliyormuş beni. Hadi Elif.
İşiyorum ben buraya.
İşiyor mu?
Ha bak. Şurada.
Şu anda işinmek için iyi bir zaman değil. Herkes ölen ölene yemin ediyorum ya. Kaç kişi kaldık?
Esma. Kutudayım ben.
Aa bir tane pil var.
Gördün mü beni?
Alma o pili, alma. Sonra götürmek zorunda kalırsın. Buraya gel. Burada güvendeyiz. Kaç kişi kalmış? Allah'ım inşallah bir tek ikimiz kalmamışızdır.
Kaldıysak yandık.
Yok panda falan var. Panda.
Bir kişi kalmış. Ha iki kişi.
Oğlum bir sürü kişi var.
Yo, bir. Kaç kişi kalmış biliyor musun? Bu bir tanesi yenildi.
Osuruk var. Osuruk diye isim mi olur?
Bunlar Esma ile biz.
Osuruk N bir Panda Sleep.
Üç kişi kalmış. Üç kişiden iki tanesi de biziz.
Evet. Bir tane de şey var.
Bir tanesi az önce öldü. Ser. Sus.
Bak bu da kamera. Sadece kamera. Bir şey izliyor.
Abi bir tek biz mi kaldık?
Evet. Hayır saat bir tane.
Sadece üç kişi kaldı.
Nereden biliyorsun?
Hayır dört kişi dört.
Aynen dört kişiyiz.
Eyvah. Gri... Şu anda orange geldi.
Bir de Blue ile Green buradan geçiyormuş. Allah rahmet eylesin. Geldi. Çok tatlı yürüyor.
Ama gözleri yok.
Aa geldi.
Gözleri var.
Var ama ye- şey...
Eymen Green nerede Green?
Benim burada değil şu anda. Yok değil Esma. Burada değil Esma, çıkabiliriz.
Aa, babam gelmiş.
Tamam.
Aa yukarı çıkıyor.
Gerçekten de yukarı çıkıyor. O bilmiyor mu? Yukarı çıktığını bilmiyor.
Yok. Bilmiyorum. Aa geldi.
Arkadaşlar şu anda çok tedirginiz.
Tedirginlik bırak. Ağlıyorum.
Orada uyuyor.
Esma beni bırakma.
Sen orada dur. Green geliyor zaten.
Ben şuraya gidiyorum. Pençe izleri var arkadaşlar.
Bitirdim. Sonuncusu bendeymiş ya.
Ben de. Ben de bitirdim.
Sonuncusu bendeymiş. Sürpriz oldu. Hiç saniyeye bakmadım ha.
Aa, hadi ölün ya.
Görünüşe göre şey olduk falan.
Aa bir kişi kaldı.
İki kişi kalmışızdır en fazla. Ödül olarak hepinizi bırakacağım falan diyor.
Aa şimdi finale geldi. Zeynep bu turda ölür. Ben öyle düşünüyorum.
Niye?
Ama önce sana bir veda partisi düzenliyorum.
Zeynep bu tur.
Okey.
Zeynep sen dedi.
Zeynepciğim şimdi şuradaki biletleri alıyorsun, sarı biletleri. Kendine şapka alıyorsun, okey?